Bugünkü dersimizde taban fiyatı uygulaması üzerinde duracağız. Taban fiyatı uygulaması arz, talep ve esneklik konularının bir istisnası olarak kabul edilebilir. Şu ana kadar arz ve talep konularını işledik ve piyasadaki denge fiyatının nasıl oluştuğunu görmüş olduk. Şimdi hiç bahsetmediğimiz devletin aslında piyasaya bir nevi müdahalesi kabul edilebilecek taban fiyatı uygulamasına geçelim. Taban fiyatı uygulaması bir ürünün, özellikle tarım ürünleri için geçerlidir bu, belirli bir fiyatın altında satılamayacağının devletçe garanti altına alınmasıdır. Taban fiyatı kamu tarafından, yani devlet tarafından belirlenir ve uygulaması da devlet tarafından denetlenir. Bunun temel amacı üreticiyi korumaktır. Özellikle tarım ürünlerinde olmasının temel nedeni ise çiftçilerin korunmasıdır. Çünkü tarım ürünleri bir ülkenin ya da bir ekonominin temel ihtiyaç gıdalarını oluşturur ve bu alandaki üretim kabiliyetini devletler, ülkeler kaybetmek istemezler. Bu nedenle çiftçilerin sürekli zarara uğramasını da tercih etmezler ve üreticiyi korumaya çalışırlar. Ayrıca üreticilerin tarım ürünlerinde korunmasının temel nedeni King Kanun'dan da hatırlanacağı gibi tarım ürünleri piyasasının sürekli dalgalanması ve bu dalgalanmadan çiftçilerin zarar görmesidir de diyebiliriz. Taban fiyatı uygulaması iki şekilde gerçekleştirilir. Devlet ya piyasadaki ürünleri satın alır ya da fiyat farkı ödeyerek taban fiyatı uygulamasını sürdürür. Şimdi detaylarına değineceğiz taban fiyatı uygulamasının. Ürün satın alma yöntemiyle devlet desteğinin nasıl olduğunu görelim. En çok taban fiyatı uygulamasının görüldüğü alanlardan birisi buğday üretimidir. Şimdi buğday piyasasını ele alalım. Yatay eksende miktar, dikey eksende fiyatın olduğu koordinat sisteminde buğday talebinin şekildeki TT doğrusu gibi olduğunu, buğday arzının ise AA arz eğrisi gibi olduğunu kabul edelim. Piyasanın işleyişine bıraktığınızda denge fiyatı 35 kuruştur buğday için ve bu piyasada, bu ekonomide 95 kilogram buğday arz ve talep ediliyor demektir. Bir denge söz konusudur. Eğer Devleti yönetenler, ekonomiyi yönetenler buğdayın 35 kuruş şeklinde oluşan fiyatının düşük olduğunu düşünüyorlarsa üreticiyi korumak için bir taban fiyat belirlerler. Burada taban fiyat piyasa fiyatının üzerinde olmalıdır. Çünkü ekonomiyi yönetenler piyasa fiyatını düşük bulmaktadır ve aslında üreticinin daha fazla kazanmasını hedeflemektedir. Örneğin kamuyu yönetenler, yani devleti yönetenler buğday fiyatının 50 kuruş, yani taban fiyatının 50 kuruş olduğunu belirlesin. Genelde biz kendi ekonomimizden örnek verirsek bu işlemi Toprak Mahsulleri Ofisi devlet adına yürütür diyebiliriz. Tabii onun da bağlı olduğu Tarım Bakanlığı yürütür. Diyelim ki devlet tarafından buğdayın taban fiyatı 50 kuruş belirlensin. Buğdayın fiyatı 50 kuruş belirlendiğinde 50 kuruşluk fiyat doğrusunun talep doğrusunu kestiği noktaya bakarsak fiyat 50 kuruş olduğunda talep edilen buğday miktarı 60 kilogramdır. Ancak 60 kilogram buğday talep edilirken arz eğrisini kestiği noktaya bakıyoruz. 50 kuruşluk fiyat doğrusunun 150 kilogram arz edilmektedir. Çünkü çiftçiler 50 kuruşu daha karlı bulduğu için önceki duruma göre daha fazla üretmektedir diyebiliriz. Ancak gördüğünüz gibi piyasada taban fiyatı 50 kuruş belirlendiğinde buğday arzı 150 kilogram oluyor. Buğday talebi 60 kilogram ve buğday arz fazlası oluşuyor ki bu da 90 kilogramdır diyebiliriz. 150 eksi 60 90 kilogram eder. Böyle bir durumda devlet buğday arz fazlasını satın almalıdır ki piyasadaki 50 kuruşluk taban fiyatı uygulamasını devam ettirebilsin. Peki 50 kuruştan ne kadar buğday alması gerekir diye soracak olursak 50 kuruştan 90 kilogram buğday almalıdır. Dikkat ederseniz kırmızıyla boyalı dikdörtgenin alanı bize 50 kuruştan alınan 90 kilogramlık buğday için ne kadar ödeme yapılacağını gösterir ki kırmızı dikdörtgenin alanı çiftçiye yapılan ödemeyi, yani 90 çarpı 50 kuruş, o da eşittir 45 TL'lik çiftçiye ödeme yapılacağını gösterir. Bu yöntemle, yani satın alma yöntemiyle piyasa fiyatı 35 kuruştan 50 kuruşa çıkar ki piyasada aslında buğdayın fiyatı yükselmiş olur. Bunun aslında piyasaya bir müdahale olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Taban fiyat piyasa fiyatının üzerindedir ve devletin müdahalesiyle aslında piyasada fiyat 50 kuruşa yükselmiştir diyebiliriz. Çünkü devlet taban fiyatını 50 kuruş belirlerken çiftçiye şu mesajı veriyor. Siz piyasada 50 kuruştan satın, satamadığınız kısmını getirin, Toprak Mahsulleri Ofisi aracılığıyla ben bunu satın alacağım diyor ve örneğimizde gördüğümüz gibi 50 kuruştan 90 kilogram buğdayı satın alarak Toprak Mahsulleri Ofisi'nin silolarına koyuyor diyebiliriz. İkinci yöntem fiyat farkı ödeme yöntemiyle devletin desteklemesidir üreticileri. Şimdi bu örneğin detayına geçelim. Yine aynı arz ve talep doğrumuz olsun. Bu arz ve talep doğrusunun kesiştiği yerde 35 kuruştan 95 kilogram buğday arz ve talep edildiğini az önceki örneğimizde söylemiştik. Fiyat farkı yönteminde durum şöyle gerçekleşir. Yine devlet 50 kuruşluk taban fiyatı belirler. 50 kuruşluk taban fiyatı belirler ama çiftçiye şunu söyler. Fiyat farkı ödeyeceğim. Ne kadar fiyat farkı denildiğinde siz piyasada buğdayınızı 35 kuruştan satın. Sattığınız işte gelir tahsil makbuzlarını getirin ya da faturalarınızı getirin. 50 kuruşla arasındaki farkı ben ödeyeceğim der devlet fiyat farkı ödemede. Yani çiftçinin her sattığı kilogram başına 15 kuruşluk bir fark ödeyecek demektir. Bu şekilde taban fiyatını 50 kuruş belirlediğinde piyasada 95 kilogram buğday piyasa fiyatından satılır. Yani 35 kuruştan satılır. Devlet kurumları taban fiyatı ile piyasa fiyatı arasındaki 15 kuruşluk farkı fiyat farkı ödeme yöntemiyle öder. Çiftçiye yapılan ödeme 95 çarpı 15 kuruş, o da eşittir 14 lira 25 kuruşluk çiftçiye bir ödeme yapılır. Ancak bu yöntemde çiftçiye ödeme yapılır ama karşılığında buğday alınmaz. Yapılan ödeme ekranda koordinat sisteminde 50 kuruşla 35 kuruş arasındaki 15 kuruşluk farkın 95 kilogramla çarpımını gösteren gri dikdörtgenin alanıyla gösterilir.
Fiyat farkı yönteminde tekrar edecek olursak piyasa fiyatı 35 kuruşta kalır. Devletin piyasaya müdahalesi dolaylıdır. Piyasa fiyatını doğrudan etkilemez. Ancak ikinci bir fark, devlet kurumları hiç buğday almamış olur. Az önce ürün satın alma yöntemini görmüştük. Ürün satın alma yönteminde devlet buğday satın alıyordu ama şimdi buğday satın almıyor. Çiftçiler piyasada buğdaylarını satıyor ve fiyat farkını devlet onlara ödüyor. Bu ikinci yöntemde piyasa fiyatı yükselmez. Piyasa fiyatının yükselmemesinin şöyle bir faydası vardır. Enflasyon da artmaz. Mesela buğdaydan ekmek yapanlar 35 kuruşa almaya devam ediyorsa buğdayı, ekmeğin fiyatına da zam yapmayacak demektir. Ama az önceki yöntemde ürün satın almada piyasa fiyatı 35 kuruştan 50 kuruşa çıkar ki bu aslında ekmek fiyatının da artacağını bize gösterir diyebiliriz. Taban fiyatı uygulaması ile ilgili dersimiz burada son buluyor. Bu videoların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın diyoruz. Hoşçakalın.